Sözlerime e, Kobani direnişini selamlayarak başlamak isterim. E, esasında konu herhalde devrimci mücadelenin e, en zor konusu. E, ittifaklar diye bahsederdik daha önce. Şimdi e, çeşitli isimler altında söz edilebiliyor. Kongre, birlik, ittifak, işbirliği, eylem birliği ve benzeri. Ve e, konu kendi ülkemize e, bakarsak bize ışık tutacak arkamızda e, parıltılı bir örnek ne yazık ki yok. Onun için ben e, konuya e, bu toplantılar Ekim devrimi nedeniyle de e, yapıldığı için o günlerden bir iki cümleyle, o günlere bakarak girmek istiyorum. E, Ekim devrimi e, süreci ve e, sosyalizm, e, kapitalizm e, mücadelesinin sürdüğü günlere çok kısa e, döndüğümüzde Türkiye Devrimci Hareketi'nin bin dokuz yüz altmışlarda yeniden yola çıkarken e, adeta amentüsü İşçi Köylü İttifakı'ydı. Eğer doksan sonrasına literatürümüze bakarsak, söylemlerimize bakarsak İşçi Köylü İttifakı buharlaştı gitti. Birinden biri buharlaşmış olması lazım. İşçi sınıfı buharlaşmadığına göre köylülük ya da onun e, politik ortama katacağı güç mü ortadan kalktı? Bu e, bugüne e, konuyu taşırken kendimize sık sık sormamız gereken bir soru. Dünün amentüsü bugün literatürlerimizde pek yok. Neden? Gene düne baktığımızda e, dünden iyi örnekler e, aramak için İşçi Köylü İttifakı soyut bir şey değil. Rusya'da işçi, asker ve köylü Sovyetleri olarak kendini bedenleştirdi, cisimleştirdi. Sonra dokuz yüz on yedi devrimiyle birlikte kısa bir koalisyon yaşandı. Sol sosyalistlerle Bolşeviklerin. Fakat uzun sürmedi. Gene o günün dünyasına baktığımızda bize ders verebilecek işte halk cepheleri var. İspanya'da ve Fransa'da faşizm yıllarında yaşanan. Onların da hangi koşullarda doğduğunu ve nereye kadar sürdüğünü biliyoruz. Bana göre e, bizim daha fazla ders almamız gereken bir örnek o sosyalizm kapitalizm dengesinin sürdüğü günlerdeki en son devrimlerden birisidir. Sandinist devrimi Nikaragua'da. Sandinistalar yanlış hatırlamıyorsam sekiz tane örgütten meydana geldi ve on üç yıl beraber dövüştüler Nikaragua diktatörlüğüne karşı ve sonra iktidar oldular.
Bu işi nasıl başardılar e, rı e, sormamız e, gerekiyor. Gene e, parıltılı bir örnek olsa da e, sonu faşizmle biten Latin Amerika'dan başka bir örnek Allende'nin Halk Cephesi'dir ve parlamenter yoldan iktidara gelmiştir. Daha sonra e, yetmişli yılların başında e, Pinochet askeri darbesiyle yıkıldı. Orada da güçlü bir ittifak örneği vardır. Bugünler fakat geçti. Yani bu e, dönem bin dokuz yüz doksan ya da seksen dokuz sonunda Berlin Duvarı'nın yıkılmasıyla başka bir dünyaya açıldık. O dünyada olaylar biraz başka türlü akıyor. Çok kısa, e, kapitalizm değişti. E, bin dokuz yüz doksan dünyasında işte neoliberalizm, büyük fabrikalar e, küçüldü, bilgi ve hizmet kapitalizmi ortaya çıktı. İşçi sınıfı azalmadı ama büyük ağırlıklarla semtlere ve büyük fabrikalara yığınak yapması değişti. Daha parçalı hale geldi. Sosyalizm de e, yıkıldı. Bugün sosyalist olarak iddialı birkaç ülke var dünyada ve onun verdiği ufuk da e, kayboldu. Dolayısıyla bu süreçte ittifakların e, altmışlardaki gibi ya da işte doksanlardan önceki süreçlerdeki gibi konuşulması biraz zor. Eskiyi ezbere tekrar etmiş oluruz diye düşünüyorum. Onun için bu başkalıklara önce biraz e, değinmek istedim. Bu süreçte arkadaşlar özellikle doksan sonrası bazı ilginç örneklere değinmek istiyorum. Bir tanesi Brezilya İşçi Partisi örneğidir. Bu gerçi doksandan önce başladı, bugün hala iktidarda. Sanırım üçüncü dönemini kazandı. Ee, bildiğimiz Leninist Parti örneği değil. Hiç üstüne fazla e, kafa yormaya da gerek yok. Çeşitli blokların, içinde cephelerin, e, farklı grupların bulunduğu bir örnek. Ama koca bir hareket olarak Brezilya'da iktidara geldi. Daha sonra e, Venezuela'da Chavez'in başlattığı, hatta bir partisi bile yoktu. M F beş, beşinci Cumhuriyet diye bir birlikti. Daha sonra iktidara geldi ve iktidara geldiğinin yedinci sekizinci yılında PSUV diye bir örgüt kuruldu. Birleşik Sosyalist Partisi. Bu da Brezilya İşçi Partisi örneğine biraz benzer ama çok ondan çok daha keskin ve radikal mücadelelerle iktidarda tutunma sınavı vermiştir. Morales'in Bolivya'sında gene e, çok parçalı, şu anda Bolivya'da yirmi dokuz tane resmi dil var.
Bir yüzlerce kabile var. Bunların birleşik gücü olarak Morales'in iktidarı var. Arjantin ayaklanması var. Bir buçuk yıl sürdü iki bin birde. Her akşam ne, ne fabrikalarda grev oldu, ne fabrikalarda iş bırakıldı. Eylem tarzı bambaşkaydı. Otobanlar kesildi, başkentin yiyecek kanalları kapatıldı. Her akşam bankaların zırhlı vitrinleri çekiçlerle darbelendi. Ama bir tane grev olmadı. Arjantin direnişinden sonra iki yüz tane fabrika halen işçilerin yönetimindedir. Oradan bir arta kalan oldu ama bir iktidar da ortaya çıkmadı. Avrupa'ya baktığımızda arkadaşım da değindi, Syriza çok da kötü bir örnek değil. Neticede krize karşı Yunanistan'da üç yıl sokakları fethedenler bir partide yan yana geldiler. Birkaç tane bileşim yan yana geldi. Homojen bir parti değil kesinlikle. Tahrir Meydanı'ndaki Arap isyanlarında hareket aynı şekilde koca bir kırk yıllık statükoyu yıktı ama ufku, örgütlenmesi ve benzeri zaaflardan dolayı daha sonraki gelişmeler yaşandı. İspanya'da Öfkeliler diye bir hareket çıktı ve İspanya'yı e, sarstı. Çok e, çarpıcıdır. Birinci parolası demokrasi hemen şimdiydi. İspanya'da söyleniyor. Türkiye'de söylense güzel. Demokrasi hemen şimdi talebi çok da yadırgatmaz bu ülkede, çünkü demokrasi bu topraklara pek uğramadı. Arada yol olarak geçti gitti. İspanya en azından yetmiş beşten beri Batı standartlarına uygun bir şey. Orada bile öfkeliler demokrasi hemen şimdi parolosuyla e, sokaklara çıktılar. Bütün bu örnekleri e, vermemin arkadaşlar e, bir e, hedefe yönelik olduğunu söyleyeyim. Özellikle doksan sonrası hareketlere baktığımızda çok zengin, alışık olduğumuz e, klasik dönemin hiyerarşik partilerine pek benzemeyen hareket kendine bazen e, parti ismi veriyor ve benzeri, isimlendirmeye takılmayalım. E, fakat çok zengin ve bir temel özelliği var, doksanlar öncesinden farklı olan. doksan sonrası dünyasında güçlenen ve başarı yolunda yürüyen e, hareketlerin iki temel özelliği ortaya çıktı. Siyasal hareket ve sosyal hareket diye iki parça şekillendi. Bundan şunu kastediyorum. Biz eskiden e, siyasal harekettik, hala siyasal hareketiz. İşte iktidarı hedefleriz, ona göre ittifaklar kurarız vesaire vesaire. Fakat doksan sonrası dünyasında bu hareketlerin yanında, onların içinde, çevresinde sosyal hareketler de şekillendi. Yani bu hareketler Kimisi iktidar mücadelesi hedeflemiyor, kimisi hedefliyor ama sosyal olarak toplumu yeniden örgütleyen hareketler ortaya çıktı. İşte e, Latin Amerika'daki e, Caracas'dan itibaren başlayan kendi sağlık sistemi var, kendi ekonomisi var, e, bölgelerde yayılmış işletmeleri var ve benzeri bir sosyal kurum. Bunun dünyada pek çok örneği var. Filistin'deki Hamas'tan bizdeki Kürdistan Özgürlük Hareketi'ne kadar. Kürdistan Özgürlük Hareketi sadece bir siyasi hareket değildir. Aynı zamanda sosyal harekettir. Ekonomisi vardır, kültürü vardır, televizyonu vardır, basını vardır, yayını vardır, her şeyi vardır. Bir yarı devlet gibi işler. Ve dünyada bugün başarılı olan hareketlerin büyük bir çoğunluğu, Lübnan'da Hizbullah, Latin Amerika'daki pek çok hareket, işte Topraksızlar Hareketi ve benzeri. Siyasaldan öteye sosyal bir harekette olmayı başarıyorlar. Bunun, bu neden bugün böyle de dün yoktu? Bugün dünyanın uzun tahlilleri gerektirir ama ben çok kısa geçmek zorundayım. Bugün bizler iktidara dünkünden daha uzağız. Dün iktidarı yakalamada daha fazla şansa sahip olduğumuzu en azından düşündük. Yani doksan öncesi dünyasında. Onun için bugünün dünyasında bu ufuk biraz geriye kaydığı için, çeşitli bulutların arkasında e, sislendiği için günün içinde iktidarı kurmak, günün içinde iktidar yaratmak gibi bir hedefimiz de var. Bunu başaran hareketler dediğim gibi hem siyasal hem sosyal hareketler haline gelebildi. Türkiye Devrimci Hareketi'nde bu örneği bugünün, bugün de söylüyorum, henüz biz ortaya koyamadık. Hala siyasal hareketiz ama sosyal hareketler haline gelemedik. Buradan e, Türkiye'deki devrimci mücadelenin ittifaklar sorununa e, gelmek istiyorum. Önce e, uzun uzun tarihi anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Bir soru sormamız gerekiyor kendimize. Türkiye Devrimci Hareketi'nin tarihi on dokuz yirmilere kadar gider. Hadi e, tek parti dönemini geçelim. Özellikle altmış beş altmış sekizler sonrası büyük dalgalar halinde e, devrimci mücadele ortaya çıktı. Fakat önümüzde bir tane ittifak, güç birliği ya da ve benzeri e, bir örnek yok. Ona atıf yapacağımız, bize yol gösterecek bir örnek yok. Bu soru, bunun nedenini yeniden bu yollara çıktığımızda illaki çözmemiz lazım. Bunu sorularımızla Buna bir cevap bulabilmemiz lazım. Bulabildiğimiz ölçüde e, günümüzün koşullarını düşünmek kaydıyla herhalde ittifaklar ya da işbirliği sorununda e, daha gerçeğe yakın cevaplar bulabiliriz diye düşünüyorum. Ben e, iki nedene bağlıyorum. Şüphesiz bu cevap eksik olabilir, hatta yanlış olabilir. Ama durduğum yerden böyle e, görüyorum. Birincisi, ittifaklar ya da güç birliği arkadaşlar birbirine çok yakın. Öyle aşağı yukarı yakın değil. Dönem tahlillerinde üst üste düşmeyi gerektirir. Örneğin şu masadaki konuşmalarda altı yedi Ekim olaylarında AK Partisi az daha yıkılacaktı tahliliyle. Ondan sonra yapılan tahliller birbirine epeyce uzaktır. Bunun refleksleriyle yüklü olursunuz. İyi bir dönem tahlili gerekir. Türkiye Devrimci Hareketi demek ki bunu yapamadı. Yapamadığına yüzlerce örnek verebilirim size. O günleri yaşadım çünkü. Birisi devrimi ertesi gün görüyordu, birisi parlamenterizmle mücadele görüyordu vesaire. İyi bir dönem tahlilinde birleşemediğiniz takdirde taktik üretemezsiniz işbirliği olarak. Birinci neden bu. Bugün hala bu konuda epey paralizeyiz. İkincisi arkadaşlar, pek çok siyasal hareket var. doksan öncesi de vardı, bugün de var. Neden e, birliktelik örnekleri veremedik de hep başka türlü olumsuz örneklere kaydı? Ben bunu biraz Sandinista'yı izleyerek, e, o örneğe bakarak kavramaya çalıştım. Sandinista'nın örgütleri, Nikaragua küçücük bir ülke. O örgütlerin hepsi de buradaki devrimci hareketlerden bile küçük. Fakat hepsi bir alanı tutmuş. Herkesin bir rolü var. Onlar yan yana gelmiş, bütün Nikaragua'yı temsil etmişler. Türkiye Devrimci Hareketi'nde stratejilerine baktığımızda kırlardan şehirlerin kuşatılması, uzun süreli halk mücadelesi ve benzeri gibi kırlara yönelik pek çok strateji vardı. Ama hepimiz şehirlerde bu stratejik bakışlardaki yanlışlıklarla birlikte birbirimize rekabet ettik. Herkesin alanı aynı. Aynı alanda birbirimize rekabet ediyoruz. Bunun bir siyasal şekle girmesi, elbette ki rekabet edeceğiz. Bir siyasal şekle girmesi lazım. Ben Türkiye'de kırlardan mücadeleyi temsil ettiğimi iddia ediyorsam kırlarda yerim olması lazım. Yok. Kentleri temsil ettiğimi iddia ediyorsam, kentlerde bazı tabakaları ve sınıfı temsil ettiğimi iddia ediyorsam onun içinde bir yerim olması lazım. Bu konuda Türkiye Devrimci Hareketi yüzeysel kaldı ve birbirini çok yıpratan rekabete dönüştü şeyler. Bu temelimiz de bizi e, ittifaklar konusunda önemli bir e, örnek yaratmaktan <clears throat> alıkoydu.
Şimdi bugünün Türkiye'sine baktığımızda arkadaşlar bu sorun kısmen, çok kısmi olarak çözümlenmiş durumda. Kürdistan'ın bugün sahibi var. Dünkü stratejimizde Türkiye'nin kırlarının sahibi var. Kürt Özgürlük Hareketi. Orada elbette ki Türkiye Devrimci Hareketi'nden siyasetler de var, hatta başka Kürt siyasi hareketleri de var ama oranın artık bir sahibi var. Kurmayı var, taktikleriyle o, o bölgeyi yönetebiliyor, adeta ikili iktidar var. Ama batıya baktığımızda batıdaki siyasetlerin bu ölçüde e, buradaki hareketi yönetecek tarzda yer edinmeleri, alan tutmaları henüz çok zayıf. Onun için de zaten ittifaklar sorununun bu zaafı kısmen e, çözülmüş görünüyor. Bitirmek istiyorum. E, buraya nereden geldiğimi yeniden hatırlatmak isterim. Neden tarihimizde ittifak ya da birlik konusunda olumlu örnek yok sorusunu gerçekten iyi sormamız lazım. Cevap aramamız lazım. Benim görebildiğim iki temel neden bu. Şüphesiz ki eksik, e, hatta yanlış yanları da olabilir ama bu soruyu iyi sorup cevap aramadan bir yere varacağımızı düşünmüyorum. Bitirmek istiyorum. Bugünün e, Türkiye'sinde ittifak sorununa ben genellikle eski alışkanlık aldım. Birlik ya da e, işbirliği, eylem birliği diyebiliriz. Bir örnek var. E, biz de içindeyiz SODAP olarak. Halkların Demokratik Kongresi ve onunla birlikte çalışan Halkların Demokratik Partisi. Bu e, birkaç yılı geçti varoluşu. Burada temel sorun şu. E, <clears throat> arkadaşım da o soruyu çok güzel, e, o vurguyu çok güzel yaptı. Bugün Türkiye'de ittifaklar konusu, eylem birliği ve benzeri konuları görüştüğünüz an bir mihenk taşı vardır. Kürt sorununa nasıl yaklaşıyorsunuz? Soyut bir ittifaklar sorunu e, konuşamayız bugün Türkiye'sinde. Dün de faşizme karşı mücadeleyi konuşuyorduk. İşte faşist milisler vardı, gecekondu semtlerinde her gün kavga ediyorduk, kahveler taranıyordu vesaire. Bugün Kürt sorununa nasıl yaklaşıyorsunuz? Bu ittifakların kilit sorusudur ve bu kilidi açabildiğiniz ölçüde sağlam adımlar atılabilir. Bu konunun handikaplarına e, değinerek bitireceğim.
Dengesiz bir güç ortada var. Kürt Özgürlük Hareketi büyük bir hareket. Türkiye Devrimci Hareketi doksanlı yıllardan beri aldığı, seksenli yıllardan beri aldığı darbelerle bugün eski gücünde değil ne yazık ki. Şüphesiz ki o güce kavuşmak için mücadele ediyor. Bu dengesizlik otomatik olarak işbirliğini, ittifakı engelliyor. Ama başka bir handikap daha var. H D K içinde, kongre içinde yan yana gelinmiş olmasına rağmen bir sorunumuz daha sürekli gündeme gelip gidiyor. Kürt Özgürlük Hareketi'nin gündemiyle Türkiye Devrimci Hareketi'nin gündemi çoğu zaman kesişmiyor. Kürt Özgürlük Hareketi kendi özgül gündemlerini öne çıkartıyor. Türkiye Devrimci Hareketi çıkartabilirse işte emek sorunlarını ve benzeri sorunları öne çıkartmaya çalışıyor. Bu gündemleri de birbirine yaklaştırabilme enerjisi göstermeliyiz. Bu konuda büyük çabalar harcamalıyız. Buna sadece bir siyasal istek, e, dilek olarak e, dile getirseydim eksik olurdu. Bereket, bugün elimizde bir örnek var. Gezi İsyanı. Gezi İsyanı ve hemen o günlerde, Gezi İsyanı'nın son günlerde Lice'de karakol e, önündeki gösteride bir arkadaşımızın şehit düşmesiyle her yer Taksim, her yer direniş sloganı birdenbire her yer Lice, her yer direnişe dönüştü. Bu ittifakın o şovenizm duvarlarının kırılmasının işaretlerini verdi. Bugün AK Parti'yi yıkar mıyız, yıkmaz mıyız bilmiyorum da arkadaşlar. H D K'nın önündeki en temel görev bu düzenin Kürt Özgürlük Hareketi'nin otuz otuz beş yıldır verdiği savaş boyunca devlette boş durmadı, şovenizm duvarı ördü. Halklar arasında, kültürler arasında bayağı kalın duvarlar ördü. Bugün işçi sınıfı, sıradan işçi sınıfı örgütlenmesine gittiğinizde üç beş cümle sonra konu Kürt sorununa kaydığında kaymak zorunda zaten, kaçamazsınız. Hemen başka bir refleksle karşılaşırsınız. H D K bu şövenist duvarları çatlatmak ve kırmak zorunda. Bunu kıramadığımız takdirde ne AK Parti iktidardan gönderebiliriz ne de yerine geleni şey edebiliriz. Bu önümüzdeki birinci sorun. Bundan kaçamayız, kenarından dolaşamayız. Düzen otuz yıldır bütün bilinçlerde bir şovenist duvar ördü. Bu ittifakın kanallarını kopartan bir duvar ördü. O duvar yıkıldıkça güçleneceğiz. O duvar yıkıldıkça AK Parti'nin ya da C H P'nin ulusalcılarının, şunların bunların parolaları, şeyleri tutmayacak bu topraklarda ama bugün hala tutuyor. Hem barış görüşmesi yapıyor, sözde AK Parti iktidarı, hem de Kürt halkını aşağılıyor. Bu duvarı ayakta tutmak için.
Onların tek silahı. Orası çatladığı takdirde her şey yıkılır. Ama biz bu duvarı görmez. AK Parti iktidarına karşı bir mücadele yürütelim dersek bir sorunun kenarından geçmiş oluruz. Kürtlerle Türkiye Devrimci Hareketi'nin ittifakı doğru taktik zeminlerde inşa edildiği ölçüde başarıya ulaşma şansı var. Aksi takdirde bir kere daha şeyi kaçırabiliriz. Şöyle bitirmek istiyorum. Eski mücadele deneyimlerine sahip olan benim yaşlarımda arkadaşlar için böyle günlerde bir denklem vardı arkadaşlar. İşte mücadele yükselir, ortam karışır, provokasyonlar başlar, derin devletin eli her tarafa girmeye başlar ve bir noktadan sonra askeri darbe gelir. Öyle bir geleceğe doğru mu gidiyoruz? Bugün bu soruyu da sormamız lazım. Kısaca cevabı öyle değil. Bugünkü güç dengesinde gene derin devletin provokasyonları var. Gene ortam gittikçe geriliyor. doksanlara döndük mü tartışmaları yapılıyor. Ama o sürece, o sürecin tekrarı anlamında bir askeri darbe ve benzeri sürecin eski tarihin tekrarlanması anlamında bir şeyin önünde değiliz. Neden? Kürt Özgürlük Hareketi ve onun kurduğu ittifak bugün Türkiye'de pek çok şeyi başarabileceğinin filizlerini, işaretlerini gösterdi. Daha kanıtlamadı kendisi.
Toparlayabilirsin.
Toparlıyorum. Dolayısıyla bugün eski alın yazısımızın tekrar mı edeceği gibi sorular aklımıza gelebilir. Kesinlikle böyle değil ama bu da bir koşula bağlı. Halkların, kültürlerin ittifakı birbirleri arasında örülen duvarları parçalayabildiği ölçüde eski alın yazısından bu toprakları kurtarabilir ve böyle olacağına inanıyorum. Sözlerimi böyle bitiriyorum. Teşekkür ederim.